Evet arkadaşlar, korku modunun üçüncü bölümüne hoş geldiniz. üç bölüm oldu yani. En son buralardaydık. Böyle köyden çıktık. Değişik bir yapı. Hı? Bu ne ki? Arkadaşlar bir tane köylü buldum. Enfekte oldum filan diyor. Enfekte takes me over. Bunu bilmiyorum. Beni öldür diyor. Kill me. Tamam. Ölmüyorsun ki. Öl. Apollon modundan mı geliyor? Benim ismimi köylü bin iki yüz ikiye ver, değişik bir şey diyor. Ya hadi be. Ne yapıyorsun? Bu köylü ne ki burada? Niye öldüreyim seni? Kend, beni öldür deyip deyip duruyor. Öldürmeyeceğim. Öldürmüyor. Ölmüyorsun ki zaten. Öl öl. Ölmüyorsun işte, ölmüyorsun. Ölsene oğlum, ne yapıyorsun? Aa. Aa! Oğlum. Aa, ne oluyor lan?
Come, come outside.
Abi yanına da bir şey geldi. Bu ne? Lan bismillah. Aa, oğlum siz. Oğlum bunlar ne? Eee neydi bu? Ya eşyalarımı da aldı. Bu ne? Eşyalarımı aldı bir de. Sen ne alaka? Kırdım belini, kırdım gidiyorum. Eşyalarımı çaldı bir de. Ya eşyalarım gitti. Neden böyle bir şey oldu ki? Niye böyle bir şey yaptılar? Bu yaratık beni hep öldürüyor, bu tehlikeli. Ha ev. Gelme ya. Git oğlum git. Lan geber.
Neyin nesi bu ya? Burada koyun var. Ağaç da ne güzel şekilde. Ne ki bu müzik mesela? Ne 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 ıslık çalıyor?
There's always parts being cut off, entrails being yanked from stomachs, bones shattered to dust.
İlginç. Gelme işte. Ya bu benden daha hızlı bir yaratık ama. Kaç. Oh! Lan! Oo, her yerde. Oo, boğuluyorum. O neydi yalnız? Benim bir kalbim kaldı. Yemeğim de yok, ben canımı dolduramayacağım. Şu an var ya, karşıma bir yaratık çıksa tek vuruşta ben üfleseler öleceğim yani. Gidelim hemen. Evimizi yapmaya. Aha, domuz. Yemem lazım yani, canımı yükseltmem gerekiyor. Gerçekten hayatta kalmak çok zor oldu yani. Çok zorlaştırmışım. Hmm, korku modları korkudan daha çok oyunu zorlaştırıyor ya. Hayatta kalınmıyor ki. Dakika başı bana saldırıyorlar. Nefes almam izin verse ben bir ev filan yapayım, öyle saldırsalar keşke. Bir ses var. Ben de kaşınıyorum ama ha. Mesela orada boynuzlu bir şey var mağaranın içinde. Gideyim evimi tamamlayayım, değil mi? Hani en iyi ev tamamlamak. Kapı da yapmam gerekir. Fidanları fidanları ekelim. Koyun, kuzu. Küllerin yatağını alamam. Öyle bir şerefsizliğe kalkışmayacağım ama sizden yatak yapabilirim. Hadi öl, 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 öl. Tamam, çalışma masası gerekiyor. Çalışma masası için bir tane odun gerekiyor. Odunlar vardı zaten şurada.
Abi. Goatman. Yok, Goatman değil. Ah. Abi bu ne? He, bu konu, bunu hatırladınız mı? Bakayım şuraya gidince belki bir şey olacak. Şuranın amacı ne acaba? Dur bakayım bir çıkıp bakalım. Karşıma biri gelmesin de şu an. Hazır değilim. Gelip de savunmasız bir anda. Bu ne ya? Bir de değişik değişik e, ses çıkarıyor. Neyin nesisin sen? Hı? Gördünüz mü arkadaşlar? Kalk öyle. Kalk, uyumam lazım. Yatamazsın, yakında canavarlar var. Ay, o canavara şimdi yani. Bu arada Mimicer gelmiş. Haydi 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 kırıl. Çatıya çıkalım arkadaşlar ve etrafı gözetleme caves. Hiç kimse gözükmüyor. Yoklar galiba. Niye alamıyorum? Alamıyorum. Gitmişler. Oğlum. Dur iske. Tamam iskelet. Lan oyunum niye kasıyor benim? Ya abi dünyada kimse yok. Oyunu kim kastırıyor? Aa, bakın ping çıktı. Ping var. Niye? Ne oluyor oyuna şu an? Bakın oyunda ping var. Iy, bunlar da hala devam ediyor ya. Bakın. Oyun takılıyor.
Help me please.
Eyvah. Ne yapacağız? İyi de oyun takılıyor. Bak zombi. Aa, ping var, ping.
Neyse boş verelim pingi mingi. Biraz keşfe çıkalım. Bu domuz niye benim peşimden gidiyor? Arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun yani. Görüşmek üzere. Bye bye.